Arkadaşlar hepinize hepinize kocaman bir merhaba. Hepinize merhabalar. Aa, masaya oturan şey gibi oluyor ha. Pinç Oğuzhan Uğur gibi oluyor. Merhabalar falan böyle hareketler. O haftalardır beklediğiniz, abi çekiliş artık başlasın, çekilişi ne zaman yapacaksın, ne zaman, ne zaman, ne zaman, ne zaman diye beklediğiniz o mükemmel çekiliş başlıyor. Farkındaysanız bir hafta video atamadım. Bunun nedeni de bu çekiliş için sponsor aramamdı. Videolarda o sponsorun reklamlarını da göreceksiniz. on tane çekiliş, şey on tane çekiliş değil lan, ne on tanesi? on tane telefon veriyoruz. dört tane iPhone on bir Pro Max ve altı tane Redmi Note dokuz. Yapmanız gereken şey çok basit. Instagram'dan beni takip edip YouTube kanalıma abone olup Instagram'daki çekiliş postunun altına minimum üç adet arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Ne kadar çok yorum yaparsanız kazanma şansınız o kadar artar. Yani tek yorumla kısıtlamıyoruz bunu. Minicik minicik görevler. Yani böyle bir dakikanızı almayacak görevler. Çekiliş on beş gün sürecek arkadaşlar ve bu on beş günün sonunda Instagram hesabımda canlı yayınla açıklayacağız biz bu kazanan on kişiyi. Umarım ihtiyacı olan kişilere gider. Ya örnek veriyorum, telefonu olmayan birine çıksın ki e, o daha çok mutlu olsun. Kamera arkasındaki o mükemmel kameramanımız Ulaş katılamıyor. İnşallah sana çıkar. Ama sana çıkmasını istiyorsan da şu anda hemen abone olup Instagram'a gidip takip edip ondan sonra da üç arkadaşını etiketlemen lazım. Yoksa çekilişe katılamazsın. Katılamazsan da sana çıkmaz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar yeni bir konsepte başlıyoruz. Artık stüdyo içeriklerimiz olacak. Yani haftada iki video atacağız. Bunun bir tanesi burada stüdyo ortamında çekmiş olduğumuz videolar. Diğeri de e, yine dışarıda sosyal deney kamera şakaları tarzında çekmiş olduğumuz videolar. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugünkü içeriğimiz ne? Bugün eski sevgililerimizi arayacağız ve eski sevgililerimizle barışmak isteyeceğiz. Ben eminim benimle barışmak isterler. Bir Mert Yazar herkes olamaz. Mert Yazar'la barışmak isterler ki bakacağız. Hala şurasında mıyız? Hala kalbinde var mıyız? Yoksa bizi hadi oradan defol git, hadi çek git buradan diyerek bizi bir köşeye savurmuşlar mı? Ben inanıyorum ya. Bir şey diyeyim mi Ulaş? Bu videodan sonra ne olacak biliyor musun? Bu aradığım kişiler kabul edecek bunu. Sonra ben bunun bir video olduğunu nasıl açıklayacağım ona? Bakalım ilk önce kimi arasak? Şöyle bir rehberden bakalım. İlk önce Aslı'yı arayacağım. Bakalım Aslı bizim barışma isteğimizi kabul edecek mi? Telefonu bile açmıyor.
Alo.
Alo?
Efendim.
Aslı?
Efendim Mert.
Ne haber?
İyiyim sen?
İyi, ben de. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum Mert, ne oldu?
Dedim bir arayayım. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Görüşmemize gerek mi var? Allah belamı vermedi mi hala senin?
<laughs> Niye böyle konuşuyorsun ki?
Niye mi konuşuyorum?
Ya ben ne yaptım sana o kadar, Allah belanı vermedi mi diyorsun daha? Ben bir şey yapmadım ki.
Yok canım, hiçbir şey yapmadın yani. Alt tarafı iki üç tane kızla görüşürüm. Sonra kızlar için bana kızdın.
Yani şimdi o konu öyle değildi. Bence şu an konuşmamızın bir gereği yok. Ben şey için aradım seni. Merak ettim. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Dedim bir arayayım, bir halini hatırını sorayım. Hani biraz da özledim açıkçası seni.
Bir de beni özledin.
Tabii aklımdan çıkartamıyorum seni ben. Yani
Sen gerçekten ölüme meydan okuyorsun Mert. Ölüme meydan okumak seninkisi.
niye?
Bak seni rezil kepaze ederim ona göre.
Ya Aslı,
Bir daha asla ama asla bana seni özledim, işte e, seni düşündüm gibi kelimeler etme. O yüzden beni şu anda gerçekten ne için aradığını söyle.
şu an sessize aldım. Gerçekten böyle bir şey olacağını <laughs> bilmiyordum yani. Ya ne için aradığımı söyleyeyim. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben yaptığım her şey için çok pişmanım ve gülme, bir şey söylüyorum ama sana. Neden gülüyorsun? Bir dakika.
Evet, bu espri olan kısmı, bir de doğruları alalım.
Benim benim de gülesim geldi, bir dakika. Şimdi devam ediyorum. Bak, beni dinle, ben ben şimdi sana doğruları söyleyeceğim bak.
Alalım mı artık?
Ben gerçekten çok pişmanım ve seninle barışmak istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten seni unutamıyorum. Aklımdan çıkmıyorsun Aslı. Yani lütfen.
Oo, şahane. Tamam. O zaman şöyle yapalım e, Mert'ciğim. E, ben sana birkaç kelime edip sonrasında barış konuşmasını yapalım. Tamam mı?
Tamam, barışıyoruz o zaman yani anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Hemen konuşmamı yapıyorum. Senin tam seni beni hayatına bulaştırma. Seni git hayatından. Bak seni ilk ve son kez uyarıyorum. Hayatından siktir git. Yoksa seni ona göre.
Ama evet. Yani <laughs> ne diyeceğim bilmiyorum. Kapattı zaten suratıma. Oğlum ben bu kıza ne yapmışım lan bu kadar? Ağzıma s**tı resmen ya. Ben bu kıza ne yapmışım bu kadar? Ettiği küfürleri duydun mu kanka? Ben de hayatımda ilk defa böyle küfürler duydum şu anda. Şoktayım ya. Şu an çekim yapasım bile kalmadı ya. Güldüğüme bakma, gerçekten çok sinirlendim. Arkadaşlar yani böyle de olabiliyor. Buradan Aslı ablamıza sevgilerimizi ve selamlarımızı iletiyoruz. Tebrikler. Bizden bir çift e, spor ayakkabı kazandınız ha. Spor ayakkabı kazandınız. Ama moralimizi bozmuyoruz. Şimdi ikinci kişiyi arıyoruz. Bir bakalım kimi arasak. Bizimle barışacak kim? Ulan videonun başında diyordum ki bu diyordum bizi kırmaz diyordum. Ararız diyordum, kabul eder diyordum. Tekrar sevgili oluruz. Sonra açıklayamayız video işini falan diyordum. Gördün mü ne hallere geldik? Hep senin bu video içerikleri hep senin aklından çıkıyor biliyor musun? Yani bundan sonra senin senin aklına uymayacağım gerçekten. Ama bu videoya bin like gelirse bu videonun ikincisini çekerim. Vallahi aklına da uyarım. Buse'yi arayalım. Buse var ya kesin kabul eder. Buse kabul edecek ama videoyu nasıl açıklayacağız? Bir yolunu buluruz. Bir şekilde deriz ya kanka ha eski sevgilime kanka derim. Bir şekilde deriz ya. İşte ya canım bir video çekiyorduk da falan da filan da. Buse'nin numarası yok lan.
Arıyorum kanka.
Alo.
Alo.
Alo. Tanıyamadım.
Nasıl tanıyamadın?
Alo. Alo.
Sesim, sesim geliyor mu?
Evet, e, kim aramıştınız çıkaramadım tam.
Nasıl beni çıkartamadın Buse? Sen değil misin?
Evet, Buse'yim de sen?
Bir dakika biraz konuşayım, belki çıkartırsın. Ee, ben sana kendimi tarif edeyim. Kesin öyle çıkartırsın.
Tamam.
Tamam, böyle çok yakışıklı. bir yetmiş sekiz boyunda. Saçları kıvırcık. Ee...
Ya Mert sen misin?
<laughs> Saçları kıvırcık deyince anladın değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle oturuyordum. Dedim bir...
Hı hı. Nereden esti beni aramak?
Dedim ben bir Buse'yi arayayım dedim. Ne yapıyormuş, nasılmış? Öz...
Hı hı.
Ee, şey, yok özledim demedim.
Özledim.
Öz dedim.
Ha.
Başka bir şey diyecektim. Neyse, bir dedim arayayım bakayım dedim, ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Aynı, bıraktığın haldeyim. Sen?
Ben de ne yapayım? Aynı. Bıraktığın haldeyim.
Aramana şaşırdım. Yaklaşık beş ay sonra neden arar ki bir insan?
<laughs> Ya biraz şey aslında. beş ay oldu mu ya? O kadar fazla oldu mu?
Oldu. Beş ay oldu.
Ya ben...
Ama sevindim de aramana.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Bir dakika. Heh. Sinek uçuyor ya. Burada bir tane sinek var. Onu kovmaya çalışıyorum. <laughs> Şey, e, özledim ben seni ya.
Tamam. <laughs>
O yüzden aradım aslında.
İyi yapmışsın. Ama kafamı karıştırdın şu anda ya. Beş ay sonra nasıl karşıma çıkar bir insan?
Niye? İşte beş ay geçti ama o ben beş ay boyunca aslında hep seni düşündüm. Aklımda hep sen vardın.
Değil misin?
Evet, hep seni düşünüyordum. Diyordum ki keşke olsa.
Peki beş ay boyunca neden aramadın hiç?
Dedim ki o arasın beni. Sen de aramadın. Ben de aramak istemedim o yüzden.
Ben de senden beklemiştim.
İşte demek ki
Olsun, geç olmasın, güç olmasın.
yok, o öyle değil ya. O şey, geç olsun güç olmasın.
Fark etmez, geç de olmasın, güç de olmasın.
<laughs> Aynen. Evet, sonuç olarak beş ay geçse bile şu anda aradım.
Evet, o yüzden hani ben mutluyum açıkçası.
Ben de mutluyum ya. Sesini duyunca ister istemez bir mutluluk geldi bana böyle. Şey yapalım mı? Buluşalım.
Hmm, ne zaman?
Ne zaman buluşmak istersin?
Hmm, ne zaman müsait olursak.
Bir saat sonra müsait misin?
Olur.
Tamam, yarım saat falan, kırk dakika falan işim var. İşte hazırlanırım falan. Bir saat sonra seni alırım, şeye geçeriz. Kadıköy'e geçeriz.
Olur, tamam.
Tamam, oldu o zaman. Ben de şu an şok oldum ya, heyecanlandım. Tamam.
Ben de.
Tamam o zaman. Bir saat sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Tamam hadi öptüm, bay bay.
Bay bay. Ben de öptüm.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu anda bir saat sonra bir buluşma ayarladım. Ben ne yapacağım oğlum? Kafayı yiyeceğim ben şu anda. Sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir içerik daha çekmeyelim kanka. Abi kabul etti kız. Bir saat sonra buluşacağım. Ben diyeceğim ki ya biz bir kamera şakası çekiyorduk. Evde ben aslında şaka yapıyordum. Kamera vardı. <laughs> Falan mı diyeceğim? Ne diyeceğim kıza? Yandık abi. Sana bir şey diyeyim mi? Beni var ya, bunlar birbirini bulup böyle Toplu bir şekilde beni öldürürler. Ne yapacağım ben bilmiyorum ya. Buse kabul etti. Bak Aslı kabul etmedi ama Buse kabul etti. Helal olsun kıza be. Hala demek ki kalbinde şuralarda bir yerdeymişim. Şimdi Buse varan bir. Aslı kabul etmedi. Aslı'yı da boş ver, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bir kişi daha ararız. Bu videoyu bitiririz. Sonra hazırlanırım falan. Kadıköy'e giderim. Seni de artık yolda bırakırım kanka. <laughs> Seni evine bırakırım, oradan ben kaçarım kanka. Montajı falan da artık gönderirsin sen videoları. Ben şu anda aradığım kızların resmini şuraya yüzünü sansürlü bir şekilde şu tarafıma koyacağım. Tamam mı? Hatta şu anda ben bunu söylemeden önce tabii ilk Aslı'yı aradık. Ben bunu söylemeden önce koymuşumdur. Ama şu an aklıma geldi benim fotoğraflarını koymak. Bakalım siz de yorum kısmına şey yazın. Hangisinin sesi daha güzeldi onu yazın. Çok merak ediyorum bakalım hangisi kazanacak. Hangisinin sesi daha güzelmiş. Şimdi üçüncü kişiyi arayalım. Bakalım üçüncü kişi hangi kimi arasak acaba? Şu anda var ya bu videodan zevk alıyorum. Gerçekten çok güzel bir şeymiş ya. Bakayım kimi arayayım. Ah seni arayacağım. Kadıköy'de bir gün e, pub'a gitmiştik. Ahsen diye bir kızla tanışmıştım. Orada sevgili olmuştuk. E, Ahsen'i arayacağım. Bakalım Ahsen ne yapacak ya. Ah seni çok özledim diyeceğim. Böyle iğrenç bir espri yapacağım.
Efendim, efendim, efendim.
Alo. Ahsen. Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. Mert sen misin?
Sen de mi numaramı sildin? Yani sen de mi derken şey, az önce bir arkadaşımla konuştum. Uzun zamandır görüşmediğim. Numaramı silmişti de.
Evet.
Sen de mi sildin numaramı?
Evet sildim.
Niye sildin?
Bilmiyorum, uzun zamandır ortalıkta yoksun, o yüzden sildim.
Bir şey diyeceğim, inanmayacaksın. Az önce konuştuğum arkadaşım da aynı şu kelimeyi kullandı. Uzun zamandır ortalıkta yoksun. Sanki şey gibi oldu böyle. Oğlum siz arkadaş mısınız lan yoksa? Az önce konuştuğum kişiyle. Oğlum dedim bu arada. Çok heyecanlıyım şu anda. Seni aradığım için çok heyecanlıyım.
Öyle mi? Ben de heyecanlandım birden seni duyunca.
<laughs> Evet. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Neler yapıyorsun? E bir görüşelim artık.
Ben diyecektim bunu sana ya. Görüşelim o zaman.
Evet.
Tamam. Sen o zaman beni özlemişsin.
Evet özledim. O zaman en yakın zamanda buluşuyoruz.
Buluşalım. Ne zaman mesela?
Yani bana her gün uyar.
Hmm. Ya ben bir de şey ya. Aslında bugün kalacak yerim de yok biliyor musun? Öyle bir sorunum vardı ya.
Hmm, sen size geleyim diyorsun yani.
Ha, sen de kalsam olmaz mı?
Olur gel.
Ben hemen hazırlanayım o zaman. Geleyim senin yanına.
Tamam olur, bekliyorum o zaman seni.
Aa, bir dakika, ben senin yanına gelemem ki şu an.
Neden?
Çünkü ben bir saat sonra bir arkadaşımla buluşacaktım. Şimdi aklıma o geldi. Oğlum Buse'yle buluşacaktık ya. Tüh.
E nasıl yani, arkadaşınla buluşacaksın, beni mi arıyorsun Mert?
Yok, arkadaşım derken şey, ben şimdi YouTube YouTube'a başladım biliyorsun, iki buçuk üç aydır. YouTube videosu çekiyoruz.
Evet.
Ee, benim videolarımı çeken kameraman var. Tamam mı? U- Ulaş. Ulaş'ın yanına gitmem lazım çünkü şey e, Neden gideceğim biliyor musun? Neden gideceğim? Çünkü ona videoları vermem lazım. Montajlayacak videoları, editleyecek videoları vermem lazım ona. Şöyle yapalım mı? Bir saat sonra onun yanına gideyim. Videoları falan veririm. Ee, yani bir buçuk saat sonra sende olurum.
İyi, sevindim erkek olmasına. Ben de kız sandım.
Yok canım, benim kızlarla ne işim olur? Aa, ah sen.
İyi, aferin sana.
Tamam o zaman e, bir buçuk saat sonra senin yanındayım. Sende kalacağım bu akşam.
Hı, bekliyorum seni, tamam.
Tamam.
Bekliyorum.
Öpüyorum seni.
Erken gel ama özletme kendini.
Tamam, erken gelirim.
Tamam.
Tamam, öpüyorum seni, çok öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum. Çok öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Ulaş, ben ne yapacağım Ulaş? Ben ne yapacağım? Aklıma yeni geldi. Hani konuşurken okey dedi falan ama ben Buse'yle buluşacağımı unuttum. Ben sana bir şey diyeyim mi? Buse'yi iptal edeyim ben. Vallahi boş ver Buse'yi Buse'yi. Ben Aslı'nın yanına gideyim. Mesaj attı zaten. <laughs> Ay Aslı nereden çıktı oğlum? Düşün, kafam o kadar karıştı. Aslı diyorum, Aslı bizi reddetti. Ahsen'in yanına gideyim. İkisi de A'la başlıyor ya, kafam karıştı. Dur şey yazıyor. Hadi çabuk gel, seni bekliyorum diyor. Dur biraz garip şeyler de yazdı. Bunu, bunu kesinlikle okuyamam şu anda. <laughs> Bu mesajları okuyamıyorum arkadaşlar ama şu anda işte beni bekliyormuş. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Buse'yi iptal ediyorum. Ahsen'in yanına gidiyorum. Yarın da Buse'yle buluşurum. Bence çok mükemmel bir fikir. Video bitti. üç kişiyi aradık. Bence bu kadar yeter. Video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz, like atıyoruz ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Bu arada yorumlar kısmına hangi kızın sesi güzeldi ee, onu yazmanızı istiyorum. Bakalım nasıl cevaplar vereceksiniz. Çok merak ediyorum. Yorum kısmına yorumlarınızı belirtin ve video içeriklerinizi de belirtin. Özellikle şunu istiyorum sizlerden. Stüdyo ortamında çekebileceğimiz içerikler belirtin bize. Ve emin olun sizin belirttiğiniz içerikleri biz bir kenara yazıyoruz ve bu içeriklerden seçip video çekiyoruz. Başka? Yorum yaptınız, like attınız. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bak çekiliş çok önemli. on tane telefon, dört, dördü bir de iPhone on bir Pro Max. Buna kesinlikle katılın arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Aşkım bir şarkı aç da dinleyelim aşkım. Çekim bitti. Yalnız var ya baya baya yoruldum ha. Ben şimdi hazırlanırım. Direkt Ahsen'in yanına, sen de nereye gidiyorsan git. Hadi git. Kanka diğer arabayı al. Diğer arabayla git işte. Beni karıştırma. Gözünü seveyim be. Ulaş be. Beni bir daha bıraktırma. Arabayı al git. Kanka yarın arabayı bırakırsın. Hadi git buradan. Kaybol buradan. Mikrofonu da bıraktım böyle kanka. Kamerayı falan kapatmayı unutma. Ben bir eve kaçıyorum. Üstümü değiştirip şey yapacağım. Geleceğim.